Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda bir bitiş sahnesi yapmıştık. Şimdi ise leveller panelini düzenleyeceğiz. Yani oyuncu hangi levelde kaldıysa onu kayıt altında tutacağız ve geri buraya leveller gelip ya önceki leveli ya da kaldığı son leveli kendisi başlatabilecek. Şimdi bunun için öncelikle Levels panele boş bir obje oluşturdum. Buna da Levels diyorum. Levelleri bu e, obje altında tutacağım. Buraya da yine bir grid layout group ekliyorum. E, bunun boyutunu da şöyle şuradan görebiliriz. Şu pencereyi kaplayacak şekilde, yani şu kısmı kaplayacak şekilde büyütüyorum. altı yüz çok geldi. beş yüz diyelim. Daha belki dört yüz elli. Uzunluk ise dört yüz olsa evet, bu şekilde daha iyi. Biraz yukarı alacağım. Tamam. Daha sonra bunun içine dört tane buton oluşturacağım. Hemen U I'dan bir buton oluşturuyorum. Ee, ve buna level bir dedim. İçine de hemen text'e şöyle bir yazdım. Bunu kalınlaştırdım. Boyutunu da hatta daha da büyütebilirim. Bu şekilde iyi gibi. Ee, level bir, yani butonun adının bu olması önemli. Bu şekilde çoğalttım. Ee, bunun adının önemli olması sebebi script üzerinden şunu diyeceğiz. Ee, ben butona tıkladığım zaman butonun adını al ve o butonun adının olduğu sahneyi aç diyeceğim. Onun için buton isimlendirmeleri önemli. Yani şununkini iki yaptım. Şunu üç yaptım. Şunu da dört yaptım. Şunları kapatayım. Ee, şuradan da ayarı yüze elli gibi bir şey yapsak iyi olur. Ee, şunu da şöyle biraz daha kaydıralım.
yetmiş beş, şunu da elli yapalım. Evet, bu şekilde görünümü fena olmadı. Şimdi burada yapacağım değişiklikler, öncelikle bu dört butonunda buton özelliğini kapatıyorum. Bunu yapmamın sebebi, oyuncu girdiği zaman hani kapalı leveller olduğunda o butona tıkladığında herhangi bir işlem gerçekleşsin istemiyorum. Bundan dolayı butonlar tamamen kapalı oluyor. Yani buton özelliği en başta kapalı olacak. Ben daha sonra istediğim zaman açacağım. Yani diyeceğim ki bu oyuncu üçüncü levele kadar gelmiş. Buraya kadar olan butonların özelliğini aç. Yine bunları biraz şöyle grimsi ve hafif de şeffaf yapıyorum. Kilitli olduğu belli olsun. Yine e, script üzerinden bunun rengini beyaz ve alfa değerini bir yapacağız. Yani tamamen görünür yapacağız. Evet, bu şekilde butonları ayarladık. Şimdi bir genel olarak ne yapacağımızın üstünden tekrar geçelim. Bir oyuncu oyuna girdi. Üçüncü levele veya ikinci levele veya işte daha fazla level yaptıysanız hani belli bir levele kadar geldi. Sonra oyundan çıktı. Bunu biz kayıt altında tutmak istiyoruz. En son hangi levele geldi? Bunu kayıt altında tutmak istiyoruz. Daha sonra girdiğinde play butonuna basarsan, direkt menüden, ana menüden play'e basarsa kaldığı son level açsın istiyoruz. Onun haricinde bu leveller kısmına geldiğinde diyelim burada on level var ve altıncı levele kadar geldiyse altıncı levele kadar olan ve altıncı levelde dahil bir şekilde butonların açılmasını istiyoruz. Aynı zamanda renkleri değişik olacak. Burada e, image oluşup yine source image'den hani burayı kilitli bir resim yaparsanız source image'den bunu değiştirirsiniz. E, bu şekilde de yapabilirsiniz. Onun haricinde hani daha basit bir şekilde olsun istiyorsanız e, böyle hafif grileştirip şeffaf yaparsanız zaten hani kilitli olduğu anlaşılıyor. E, bu arada bu hani benim mantıken yaptığım şey, hani kendim hani düşünerek yaptığım bir şey. E, internette belki daha optimizasyonu daha iyisini bulabilirsiniz. Onları da deneyebilirsiniz. E, ben sadece basit temel mantıkla nasıl yapılabilir onu göstereceğim. Set level diye bir script oluşturdum. Bunu açtım. E, buraya iki tane liste tanımlayacağım. Bir tanesi buton listem olacak. Çünkü ben butona erişmek istiyorum. Butonların e, enabled özelliğini, aktifliğini değiştirmek istiyorum. Şimdi burada diyor ki bu button diyor Unity Engine U I'dan alıyor. Benim şu an U I'm ekli değil ama Visual Studio'nun son sürümlerinde hani güncelleştirirseniz eğer e, siz button'a tıkladığınız zaman kendisi otomatik U I'yi ekliyor. Eğer ki eklemezseniz hani kendiniz Unity Engine U I yazarak da ekleyebilirsiniz. E, mesela Scene Management'ı da kullanacağız. Hani şu şekilde kütüphane ekleyebiliyorduk. Tamamen size kalmış. Button oluşturdum bir tane ve buraya levels button diyeceğim. Levellerin butonu. Sonra bir de image türünde bir liste oluşturacağım. E, C T R L D ile satırı çoğaltabiliyorduk. Buna da levels image diyeceğim. Şimdi şunu awake olarak değiştiriyorum. Daha sonra iki tane fonksiyon kullanacağım. Bir tanesi void e, set unlocked level olacak. Yani e, kilidi açık levelleri ayarla diye. Bir tane de public open level. E, bunu da void olarak tanımlayacağım tabi. Bir fonksiyon oluşturdum. Bu da butona tıkladığım zaman e, tıkladığım butonun levelini açacak. Şimdi buraya yazmadan önce e, bir şundan bahsedeyim. PlayerPrefs diye bir kavram var. Biz e, bu kayıtlı tutma işlemini PlayerPrefs'i kullanarak yapacağız. Şimdi normalde biz Unity'ye girdiğimiz zaman tekrar başlattığımızda veya oyunu tekrar başlattığımızda oyunda her şey default haline geri dönüyor. Yani hani ben speed'i atıyorum beş tanımladıysam oyuna oyun içerisinde değiştirdim diyelim, yediye kadar çıktım. Level atladıkça hızımızın arttığını varsayalım. Ben oyunu kapatıp tekrar açtığımda speed beşten başlar. Yine sahneler arası geçişte de her şey default değerine, ilk ayarladığımız değere geri döner. Sahneler arası geçişte statik değer kullanıyorduk. Yani adres statik yapıyorduk ve böylece sahneler arası geçişte e, değerimiz sabit kalıyordu. Hani ben speed yedi ayarladıysam bir sonraki sahneye geçtiğimde yedi olmaya devam ediyordu. Ama yine oyunu kapatıp açtığım zaman e, statik değer de olsa siliniyor. Çünkü e, oyun başlatıldığı anda statik değer oluşturuluyor. O adrese bir değişken tanımlanıyor, bir değer atanıyor.
Unity e, bize diyor ki ben sana player prefs diye bir şey verdim. Yani işte oyuncu tercihleri gibi bir şey. Sen buraya kaydettiğin şeyleri, hani sen oyunu kapatsan da biz senin için kayıt altında tutacağız. Player prefs'in iki kullanımı var. Şöyle player prefs diyelim. Nokta set float integer string. Player prefs üç değer tutar. Float değerler, integer değerler, string değerler. Biz burada integer değeri kullanacağız. Mesela integer dediğim zaman bana diyor ki önce bir tane key ata, yani string bir değer ata. Hangi değişken adıyla tutmak istiyorsun? Daha sonra da onun değerini gönder. Yani set integer, integer'ı ayarlıyorum, integer'ı değiştiriyorum. Get integer dersem bu sefer bana diyecek ki e, bir tane key ata, bunu koymak zorunda değiliz. Yani sen değerini almak istediğin key'i söyle. Atıyorum ben max level diye bir e, key oluşturdum. Bunu diğer levellerde ayarladım falan. Buradan diyeceğim ki get integer, yani o max level'in değerini al. Ben oyundan çıksam da tekrar başlatsam da bu max level'ın değeri her zaman korunacak. Şimdi bunu anlattığımıza göre öncelikle bir şey diyelim. Eğer e, player prefs nokta get integer max level, burada e, yani şey gibi atam olmuyor. Yani burada integer eşittir max level gibi falan atam olmuyor. Direkt böyle yazdığınız zaman atamış sayılıyorsunuz. Yani max level diye bir e, değişken oluşturuyor kendisi, integer değişken. Küçük eşittir sıfır ise, yani ilk oluştuğu zaman hani ne olur ne olmaz max level sıfır eşitse veya sıfırdan daha küçükse ben bunun değerini değiştirmek istiyorum. Diyeceğim ki player prefs nokta set integer max level virgül bir. Yani sıfırdan küçükse veya sıfıra eşitse bunun değerini bir olarak değiştir. Sonra set unlocked level fonksiyonumu çağırıyorum. Burada ise şunu yapacağım. Bir tane for döngüsü oluşturuyorum. Ve diyeceğim ki i eşittir sıfır. I sıfırdan başlayacak. Sonra i küçüktür player prefs nokta get integer max level.
İsimlendirmeleri doğru yazmaya dikkat edin. Eğer çalışmıyorsa hani bir harf hatası, büyük harf, küçük harf hatası falan yapmış olabilirsiniz. Bunları kontrol edin. Daha sonra i'yi birer birer arttır. Şimdi i sıfırdan başlayacak. Yani listemdeki ilk elemana ulaşıyorum ben. Ve max level'a kadar gelecek. Max level'ım diyelim ki altı. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, yani altı tane elemana ulaşacak ve ben bu altı elemanda değişiklik yapacağım. Ne yapacağım peki? Levels button i'inci indeksindeki elemana git ve onun enabled özelliğini true yap. Yani artık butonlarımı aktifleştiriyorum. Enabled'ı false yaparsanız aynı şekilde e, tam tersi şekilde aktifliğini de kapatırsınız. Bir de e, görünürlüğünü değiştirmek istiyorum. Buna da levels image i'inci indeksteki elemana git ve onun da color'ını git new yeni bir color değeri ata iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş bir, yani beyaz renkte yapıyorum. R G B'den hani hepsinden e, maksimum gönderiyorum. Öyle olunca da beyaz renk oluyor. Alfa değerini de bir yap diyorum. Yani artık tamamen görünür olacak. Şimdi e, bu set unlock level'ı hallettik. Bir de open level'ımız var. Burada bir string değer oluşturuyorum. Ve level name diyeceğim. Şimdi event system diye bir şey kullanacağım. Yine e, yani Unity Engine Event System kütüphanesini kullanmam lazım diyor. Ben bunu eklememiştim. Bastım, hemen kendisi ekledi. Buradan current yani şu anki ve current selected object. Burada diyorum ki e, şu anki oyunda seçtiğim şu anki objeyi al ve onun ismini döndür bana. Onun ismini level name'e ata. Sonra da Scene Manager'dan load scene diyeceğim ve ona da level name'i göndereceğim. Buraya ya index değeri yollamam gerekiyordu sıfır bir iki üç dört ya da sahnenin adını yollamam gerekiyordu. E, level name yolladığım zaman işte butonlarım level bir, level iki, level üç, e, sahnemin adının da aynı şekilde olduğuna dikkat etmem gerekiyor. Şimdi işimiz tamamen bitmedi. E, başlangıçta hani levellerin nasıl açılacağını belirttik ama şu an oyuna girdiği an sadece birinci level açılır, daha sonrası açılmaz. Bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Nasıl değiştireceğiz bunu?
Şunu da şöyle yapayım. Şu normalde birdi. Yani ilk sahneyi açıyordu. Burada diyeceğim ki player prefs nokta get integer max level. Yani ben play butonuna bastığım zaman gitsin benim max level'ım kaçsa onu açsın. Yani ben en son yedinci levelde kaldıysam gitsin yedinci leveli açsın. E, çünkü hani devam et gibi bir şeydir play button. E, bir de bu hani max level'ı arttırmam gerekiyor benim. Arttırma işlemini de next level button'dan yapacağım. Neden? Çünkü next level button'a bastığım zaman ben bir sonraki sahneyi açmışım demektir. Önce buraya bir integer level diye bir değişken oluşturuyorum. Burayı da şöyle aldım. Şuraya eşitledim. Buraya da level atıyorum. Şimdi levelim benim Scene Manager'dan aktif olan sahneyi alıyor. Onun indeks değerine bir ekliyor. Levelim buna eşit. Load scene level zaten buradan hani buradan alıp buna yapıştırdım. Ee, level değerini aç. Level indeksi değeri aç. Bir de şurada şöyle bir şey diyeceğim. Eğer level büyüktür player prefs nokta get integer max level ise e, tır, şey almadık, tırnak işaretini almadım. Şöyle yaptım. İse player prefs nokta set integer max level virgül level. Şimdi ben ilk baş level değerimi alıyorum. Yani build index artı bir. Ben ikinci leveli bitirdim. Next level'a tıkladığım zaman ben üçüncü levele geçiyorum. Yani ikinci indeksi aldım. Artı bir ekledim. üç oldu. Sonra eğer bu max level'dan büyükse, yani şu anki değerim max level'ından büyükse diyorum ki set integer, yani tekrardan ayarla, max level'imi şu anki levele eşitle. Yani iki ise bu, burada üç yapıyorum. Daha sonra da bu sahneyi yüklüyorum. Şimdi bunu da kaydettim. Unity'ye hemen geri dönüyorum. Öncelikle şu levelse set level'ımı atadım. Şu ekranı kilitliyorum.
Butonlarımı atadım ve resimlerimi atadım. Yani e, şöyle diyeyim. Burada objeleri sürüklüyoruz ama ben button diye tanımladığım için bu listeyi hemen gidip button komponentini alıyor. Hani benim özellikle buradaki buttonları sürüklememe gerek kalmıyor. Ben objeye atadığım zaman o direkt buradaki button komponentini alıyor. Şimdi bir de e, onClick fonksiyonu eklemem lazım buna. Yani e, ben buna tıkladığımda hangi level açacağını onClick üzerinden belirteceğim. Artı dedim. Levels klasörümü, yani levels objemi attım. Buradan da fonksiyon olarak set level open level fonksiyonumu koydum. Şimdi bu level panelimi bir kapatayım. Daha sonra menü panelimi açtım. Şimdi bunun denemesini yapalım. Oyunu başlattım. Evet, leveller dedim. Bir saniye. Hatanın sebebi şuydu. Ben daha önce e, ufak bir deneme yapmıştım. Onun için yine max level key'ini kullanmıştım. E, bundan dolayı bir e, değişiklik oldu. Yani hani son levele kadar ulaştığım için hani denediğimde max level beş olmuştu. Ondan dolayı bir hata veriyordu. E, burada player prefs delete all derseniz kayıtlı olan hani key'deki bütün veriler silinir. Ee, bunu da hani bahsedecektim. Daha sonra PlayerPrefs'i daha detaylı anlatırken bahsedecektim ama şöyle diyeyim, siz PlayerPrefs'e denemeler yaptınız ve oyunu build etmeden önce PlayerPrefs delete all fonksiyonu kullanın. Çünkü siz build ettiğiniz zaman mevcut PlayerPrefs'lerle kullanırsınız. Şimdi e, bir de şurada şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Bakalım. Neyse, şu an için gerek yok. Tamam, bir kere delete all demeniz yeter. Şimdi başa geri dönüyorum. Evet, oyunu başlattım. Level butonuna tıkladığım zaman birinci levelim açıldı. Giriyorum. Evet, gittim. Anahtarımı aldım. Hemen gidiyorum. Devam et dedim.
Anahtarı aldım. Yine devam et dedim. Şimdi oyunu durduruyorum. Tekrar başlattığım zaman levellere geldim. Şu an gördüğünüz üzere üçüncü levelime kadar olan levellerim açıldı. Yani ben en son üçte kalmıştım. İster buraya tıklarım, üçü açarım. İstersem de oyna derim. Yine buradan üçüncü levelimi açabilirim. Evet, leveller kısmı da böyleydi. Hani buton ayarlarınız böyle yapabilirsiniz. Ee, sadece son hani şöyle bir şey diyeyim. Şuraya hemen şöyle yapacağım. Eğer e, player prefs nokta get integer max level key e, büyüktür levels button nokta count ise şöyle yapalım. Set integer max level virgül levels button nokta count. Ee, bunu yapmamın sebebi şuydu. Az önceki hatadan da yola çıkarak dedim ki ben end sahnesini açtım. Benim normalde e, dört levelim vardı. Ve son sahneye geldiğimde ben e, beşinci sahnemi açmış oldum bir nevi. Yani şurada son sahne yüklendiği zaman yani benim normalde levelim işte dördüncü indekste bir sonraki sahneye geçtiğinde beşi açıyor ve buradan max level'ı beş olarak ayarlıyor. Ama buraya geldiğinde levels button'ım benim dört tane şey içeriyor. Yani dört tane button'ım var. dört levelim olduğu için. Burada diyorum ki eğer diyorum hani mevcut button'ımdan fazlaysa, onun sayısından daha fazlaysa geri onu ayarla. Yani ben son sahneye gittim. Max level'ım beş oldu ama count'u yani levels button'ımın büyüklüğü dört. Max level'ı geri dört olarak ayarlıyorum. Bu şekilde ayarlarsanız hani e, tekrar hatayla, benim gibi hatayla karşılaşmazsınız. Şuradaki debug'ı da sildim. Evet, bu şekilde level ayarlamayı bitirdik. Ee, normalde bunu son video yapacaktım ama ayarlar kısmını göstermeyi unutmuşum. Orada da ufak bir müzik ayarı nasıl yapılır bir onu göstereceğim. Hani ses yükledik ve hani bunun ses ayarını falan nasıl şey yaparız onu göstereceğim. Ve e, video serisini bitireceğim. Bundan sonra dediğim gibi daha e, özel, spesifik, işte şu nedir, şu fonksiyon nasıl kullanılır falan o şekilde göstereceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.